Ben Aysel Yalçınkaya, Dragos Küçük Şeyler Anaokulu okul kurucusuyum. iki bin on bir yılı Süleyman Demirel Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü mezunuyum, beş yıl. Okul hayatım boyunca hep çok başarılı bir insan oldum ve fakülte ikincisi olarak okulumu bitirmiş oldum. Prensip sahibi, işini özveriyle yapabilecek bir yapıya sahibim. Kartal Dragos bölgesinde beş yıl hem yurt içinde hem de yurt dışında çok fazla okulu olan bir kolejde yöneticilik, kurumsal iletişim yöneticiliği yaptım. Dolayısıyla hem sektöre adımım bu şekilde başlamış oldu. Hikayem belki bu şekilde başladı. Hem de Kartal ve Dragos bölgesindeki fiziki olarak okulları daha iyi tanıma şansı buldum. E, tabii Küçük Şeyler Anaokulu'ndan da o dönemde e, bulunduğum koleje çok fazla e, çocuk ve e, veli geldi. E, gelen çocuk ve veli profillerinde e, kurumun bir kültürünün olduğunu e, hissettim. Gelen e, çocukların genel olarak yapı olarak e, aynı olduğu, belli bir kültürü e, edinmiş olarak geldiklerini gözlemledim ve kurumu merak ettim. Biraz daha araştırdım. Kurum kültürünü e, biraz daha yakından takip ettim ve zaman içerisinde süreç beni e, bu kurumda kurucu olmaya e, yönlendirdi. Belki süreç böyle gelişti. Belki de bu benim için çok büyük bir şans oldu. E, Kuruma başlayana kadar, kurumla çalışmaya başlayana kadar, kurumla çalışmaya başladıktan sonra gerçekten bu şansın benim için çok kuvvetli olduğunu hissettim. Çünkü kurum kültürü ve benim hayata ve çocuklara bakış açım özdeşti. Benim için önemli olan çocukların gerçekten gözlerinin ışıldaması, kendilerini mutlu hissediyor olmaları ve gerçekten kendilerini çok özgüvenli ve rahat bir şekilde ifade ediyor olabilmeleri çok önemliydi ve hem kurucularım, hem akademideki tüm hocalarım, hem de diğer okullarımızdaki kurucu arkadaşlarımın da bakış açısının aynı olması sebebiyle ben bu kurumda gerçekten kendimi tatmin ve mutlu hissediyorum. Keyifli çalışıyorum. İyi ki Küçük Şeyler Anaokulu'nda e, kurucu oldum. E, bu bayrağı çok gururla taşıyorum. E, buradan herkese çok teşekkür ederim. Başta kurucu hocalarıma, akademideki e, kıymetli hocalarımıza, velilerime ve ayrıca çocuklarıma.